Anne.
Ne oldu Zeynep, ne oldu?
Arkadaşım koltuktan pat zıplayıp yere düştü.
Nereden düştü anneciğim?
Bilmiyorum, burada ayakta zıplıyordu, pat oraya gitti.
Hasan Ali ne oldu? Yere mi düştün? Ayağın çok kötü olmuş oğlum. Hasan Ali geçti. Tamam annem geçti.
Anne pat bacağında duramaz.
Zeynep koş ıslak. Koş ıslak mendil getir koş.
Gerekiyor.
Hemen temizleyelim. Hemen anneciğim koş. Zeynep anneciğim Hasan Ali hastaneye gideceğiz. Tamam geçti. Şimdi ablan temizleyip yara bandını da yapıştır kızım gel.
Bekle.
Hemen gel. Ay. Oğlum ayağın çok kötü olmuş Hasan Ali. Tamam geçecek annem, ayağın geçecek. Hasan Ali geçecek tamam. Hadi ablası gel temizle. Temizle ablası, ağlama annem ağlama.
Acıyor.
Acıyor mu? Ablası ver silelim, ben yardım edeyim, sen yara bandını yapıştır.
Acıyor. Acıyor. Aa, bacağım acıyor.
Ay ablası. Hasan Ali çok mu acıyor?
Bacağım acıyor.
Yara bandı.
Yara bandını vermiştim, altında mı kaldı? Ayağı çok kötü olmuş Hasan Ali'nin. Tamam annem.
Hemen yara bandını yapıştıralım.
Yat oğlum.
Ben. Ben.
Ve ama sen yapıştıramazsın ki.
Mama.
Ablası ver bakalım bir kere.
Hayır.
Zeynep, Zeynep bana bakar mısın?
Ama yok etmeyin.
Bir kerelik ver. Yapıştırsa, yapıştırsın hadi. Bir kerecik yapıştırsın. Ver de ablası.
Al bir taraf burayı da sen çıkar.
Hadi sen çıkar ama sen yapabilir misin ki Hasan Ali? Ablan daha güzel yapardı.
Aslında çıkar şurayı.
Hasan Ali koltuktan zıplamış, akıllı durmamış, ayağı ufu olmuş, kanamış.
Bana vereceğim bunu çıkınca, tamam mı?
Ablası temizledi. Şimdi yara bandı yapıştıracaklar. Açabildiniz mi? Bakayım.
Açamadı. Ver.
Ver ver ver.
Yapıştıracağım.
Hadi yapıştır bakalım.
Elmas nerede? Böyle.
Yapıştır hadi bakalım.
Hayır öyle değil.
Ah, <laughs> yani bırak ablası bir kendi.
Ters ters.
Ablası bırak bir.
Ters düz. Hı.
O kendi yapıştırsın.
Buraya. Buraya mı? Evet öyle yapıştır.
Aferin. Ablası üstünden sen de bastır. Yara bandında yapıştırdık. Hasan Ali şimdi iyi oldu. Ablası ona ilk müdahaleyi yaptı. Değil mi ablası?
Hı hı.
Hasan Ali geçti mi biraz da olsa ağrın? Geçti mi anneciğim? Bir daha ne yapacağız peki? Akıllı duracağız, koltuktan zıplamayacağız. Tamam mı? Aferin size.
Şimdi anladım.